Ben ondan biliyorum saymadığınızı.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bir maç daha var, onu aklımıza gelmedi. Şu an 7 maç var.
Evet. Antep de bize gelecek.
Yazdım Antep'i de. Şimdi Antalya 3, Denizli en kötü 1 puan.
Deplasman Denizli.
Kendi rakibimiz olduğu için yazdım.
Evet.
Malatya 3 puan. Antep 3 puan.
Çok iyimsersiniz, evet.
Çok yani Beşiktaş 1 puan.
<laughs> İyi. Güzel.
Göztepe 3 puan. Konya 3 puan.
Gençler Birliği de bize gelecek.
Alınması gereken puanı söylüyorum.
Gençler Birliği de bize gelecek, yazabiliriz.
Ha, Gençler Birliği bak. Gençler Birliği 3 puan.
3 puan.
3, 6, 9, 12, 15, 18, 19, 20 puan.
12 puan da bizde var. Eder 32 puan. Deplasmandan kaç puan alabiliriz? Deplasmanları da yazalım çalışkan. Galatasaray'a gideceğiz.
Galatasaray, Fenerbahçe, Kasımpaşa,
Fener'e gideceğiz. Kasımpaşa, Rize, Sivas, Fener. Aynen.
Fenerbahçe yazdık değil mi?
Yok.
Başakşehir.
Başakşehir aynen.
Evet. Şimdi Galatasaray maçı bu hafta.
Bu deplasmanlardan. En kötü senaryoyu düşünelim.
En kötü senaryo
0 yazalım oraya.
1 puan.
Tamam, 1 puan.
1 puan.
Etti mi 33.
Niye 1 puan? Biraz önce saydığımız 4 eksikten dolayı ve Galatasaray'ın defansı sıkıntılı olduğu için 1 puan alabiliriz.
Eksikler var. Tamam.
Fenerbahçe çok zor.
Çok zor.
0.
0.
Kasımpaşa 3 bekliyorum.
3.
Rize en kötü 1.
3. 1.
En kötü 1. Sivas en kötü 1 bekliyorum ben.
Evet, Sivas düşüşe geçecek.
Aynen. Başakşehir. Hadi geçtik onu da.
Kaç oldu orası?
3, 4, 5, 6 puan da buradan.
32 idi, 38 puan. Bizi ligde tutar.
38 gibi.
Plakayı bulduğum zaman ligde tutar.
Ama kendi evimizde
Antalya'ya
Malatya'ya yenilirsek, Antalya'ya yenilirsek, bir maç daha koy, Konya'ya yenilirsek o zaman paraşütsüz düşüyor diyorlar ya.
biter. Biter. Hayırlı uğurlu olsun.
O zaman o senaryoyu konuşuruz. Ama şu an bu senaryoyu konuşmak için çok erken.
Şu çizdiğiniz tablonun da fotoğrafını çekelim.
Aynen.
İnşallah gerçekleşirse Kayserispor 38 puanla plakayı bulduğu zaman ligde kalır.
Ha ne olur? Denizli'den bir puan dedik ya, belki 3 puanın gelecek.
3 alırız belki.
Beşiktaş'ta 1 dedik ya, belki yeneceğiz, 3 puan alacağız.
Kendi evimizdeyiz ve Beşiktaş'ı biz burada yeniyoruz.
Belki Rize'ye gidip orada yeneceğiz.
Kesinlikle.
Gibi.
Önemli olan takımın bir hava yakalaması değil mi şu an? Tek önemli nokta bu.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Biz arka arkaya galibiyetler alırsak Prosinecki'nin de dediği gibi o özgüven sıkıntısı yok olacak.
İşte bak seninle biz yarım, yarım saattir farklı farklı senaryolar çiziyoruz.
Evet.
Yani hocalar da bu aynı senaryoyu çiziyor. Futbolcular da zaten oturup bu senaryoyu düşünüyordur. O yüzden
Evet.
olabilir mi? Olabilir. Çok zor mu? Elbette çok zor.
Yapılmayacak.
Ama yapılmayacak diye bir şey yok.
Evet.
Ben yine söylüyorum. Keşke ama keşke şu Ankaragücü maçından 3 puandan ayrılsaydık da Bir maç yenilme hakkımızı Fenerbahçe maçında kullansaydık gibi ya da Galatasaray'da kullansaydık, Başakşehir'de ya da Rize'de kullansaydık diyeceğim.
Hakkımız olsaydı. Malatya'ya kullansaydık. Kendi evimizde Beşiktaş'a kullansaydık.
Ama inşallah Kayserispor futbolcular da bu işin ciddiyetinde olduğunu inanıyorum.
O hakkımız kalmadı.
Teknik heyetin de bu ciddiyette olduğunu inanıyorum. Çünkü Prosinecki'nin yaptığı açıklamalar da bu şekilde. Ama artık takıma sonuna kadar destek olunması için o tribünleri artık bir dolu görmek istiyoruz. Lütfen dolu görmek istiyoruz. O ambiyansı bir futbolcularımıza yaşatalım diye umut ediyorum. Şansımız devam ediyor. Şimdiden yandık, bittik, kül olduk demek çok mantıklı değil, doğru değil. Sonuçta bu takım, bu şehrin takımı. Hepimiz bir Kayserispor'u seviyoruz. Hepimiz Kayserisporluyuz. İnşallah bu sene ligde kalırız diye ümit ediyorum.
Son cümlelerinizi de bu şekilde toplamış olduk.
Aynen bu ben teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum hem Kayseri camiasına hem Kayseri şehrine umut dağıttığınız için. İnşallah sizin dediğiniz gibi olur. Kayserispor ligde kalır. Burada canlı yayında elinizi sıkarım Sayın Müdürüm, ne diyeyim. Size çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Rejideki Ufuk kardeşime, Furkan kardeşime de çok teşekkür ediyorum. Bu saate kadar bizi beklediler. Evet değerli seyirciler, uzun bir aradan sonra Kent Spor'la birlikteydik, karşınızdaydık. Kayserispor'daki son gelişmeleri aktarmaya çalıştık, değerlendirmeye çalıştık. Bir sonraki haftada inşallah Galatasaray deplasmanından alacağımız 3 puanla yine karşınızda oluruz.
Yine canlı yayınımız var Galatasaray maçında.
Evet, maç öncesi, maç sonrası canlı yayınlarımızı da bir kez daha hatırlatalım. Bizleri mücadeleden önce ve sonra takip etmeye devam ederseniz Kayserispor'daki son gelişmeleri an ve an takip etmiş olursunuz. Bir sonraki hafta görüşmek üzere. Mutlu akşamlar.